Bir köprüde karşılaşmış iki inatçı keçi. Ho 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 ho. Antalya Korkuteli İmecik köyünde sanıyorum keçilerin sağılma zamanı. Yok sanmıyorum, emin oldum. Kolay gelsin. Keçi sağıyorsunuz değil mi?
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Oo! Kolay gelsin anneciğim.
Sağ ol, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Hoş geldin.
Nasılsınız?
İyiyiz Allah'a şükür. Seni gördük daha iyi olduk.
Allah iyilik versin.
İnek şey davar sağıyoruz işte. <laughs> İnek sağıyoruz. <laughs> Sağ ol.
İsminizi bağışlar mısınız anne?
Yüksel.
Yüksel Hanım.
Evet.
Keçi sağması mı zordur, inek sağması mı zordur, koyun sağması mı zordur, tişörtünü yiyen şu serseri mi daha zordur? Yedim bitirdim be. Bu niye pantolon yiyor bunlar?
Onlar alışkan şöyle alışkan. Annelerini geviyorlar ya.
Hı.
Ondan öyle yapıyorlar.
En iyi dondurma keçi sütünden olur.
Evet.
Onu bilir miydiniz?
Biliriz. Ha, öyle biliriz.
Kahramanmaraş'ın o dondurması keçi sütünden oluyor.
Evet.
Koyun sütünden farklı mıdır tadı?
Koyun sütü biraz ağır gelir davar sütünden.
Bu daha mı hafiftir?
Evet.
Bunun yoğurdu daha mı kıymetlidir?
Tabii.
Abi bunun derdi ben ne ya bunun?
Seni anne zannediyorum.
Sen nasılsın yengem?
İyi yengem.
İsmini bağışlar mısın yengem?
Arife.
Arife yenge dişleri nerede yaptırdın?
He. Korkuteli de yaptırdım. <laughs>
Adam mı dedi yaptır diye?
Adam yaptırdı.
Niye dişini yaptırmadan beğenmiyor muymuş ki?
Beğenmiyordu.
Hadi.
Tabii dişlerimi yaptırdı.
Kaç yıllık evlisiniz?
30 yıllık.
30 yıldır.
30 yıllık evliyiz.
Evlilik yıl dönümünüzü kutlar mı?
Hayır, kutlamayız.
Kutlamaz.
Biz bilmeyiz ki öyle şeyler.
Doğum gününüzde çiçek getirir mi size?
Getirir. Çiçek getirir, ne olsa sırtlar getirir, ne olsa getirir. Sırt.
Hanım iyi ki doğmuşum be der mi?
İyi ki doğmuşsun diyor yengem.
Siz ne dersiniz yengem?
Sağ ol efendim derim ben de.
Efendim mi dersiniz beyinize?
Tabii, tabii.
Adamlar keçi sağabilirler mi?
Adamlar keçi sağmaz yengem.
Niye sağmaz yengem?
Kadınlara olduğu için.
Nasıl kadınlar olduğu için.
Kadınlar olduğu için keçiyi kadınlar savar. Keçiyi, koyunu, ineği kadınlar savar.
Ama çobanlar sağıyorlar.
Çobanlar da sağmaz.
Sağamaz mı?
Tabii. Kadınlar savar.
Bir deneyebilir miyim yengem? Demek ki neymiş?
Erkek de sağacağım.
Beyler bu işi yapamaz diye bir şey yokmuş.
Var mı tamam.
Önemli olan işe bir el atmakmış. Yoksa hayatında ilk defa keçi sağmaya kalkan bir dana bile bu işi yapabiliyorsa.
Ama usul şu, önce hayvanın sağacağınız yerine biraz elinizi süte buluyorsunuz, biraz ıslıyorsunuz.
Tabii buluyoruz. Tabii ıslıyoruz yine.
Yoksa gelmez.
Islıyoruz.
Uslu duruyor bunlar maşallah.
Durar, durar.
Devam et yengem.
Tamam.
Adamların da bu işi yapabileceğini, üstelik en yeteneksizlerinin bir tanesinin bile bu işi yapabileceğini gördük. Peki efendim, koyun sağlıyor. Onun başında birini görürsünüz. Sizin vazifeniz efendim.
Benim vazifem bunun yani rahat sağabilmesi için benim bunu tutmam.
Peki bunu tutmayınca olmaz mı?
Olmaz. Çünkü keçi durmaz, sağmaz.
Keçi tutmayı biliyorsunuz. Sağmayı biliyor musunuz?
Hayır, sağmayı bilmiyorum.
Bilmezsiniz.
Evet.
Boyalarda hafif rastlıklar mastıklarda. İsminiz neyle başlıyordur da?
Necibe. Necibe.
Necibe hanımefendi.
Evet.
Siz hanımefendinin
Komşu, akraba alıyoruz.
akrabası. Siz evli bekar?
Bekar.
Bekar. Var mı öyle bir konuştuğumuz ettiğiniz?
Hayır. Kıymetimden babam vermiyor. Daha doğrusu ben istemiyorum.
Çok isteyeniniz var. Çok normal ama artık evlilik yaşına gelince, evlilik çağına gelince bir kızı isterler. Bir kişi ister, bir kişi alır derler. Evet. Siz henüz gönlünüze yatan birini
Bulamadım.
bulamadınız. Ne gibi bir özellik arıyorsunuz? Baştan söyleyelim de gelmesinler hani o özelliklere uymayanlar.
Ya önce hayırlı birisi olması, iyi birisi olması.
İyi biri olması, efendi, namuslu birinin olması lazım.
Benim kıymetimi bilmesi gerek.
Sizin kıymetinizi bilmesini nasıl anlayacağız?
Ya, ne bileyim, mesela bana ev işlerinde yardım edebilir.
Hadi be oradan! Hadi oradan! Bu evlenemez anam. Ev işlerine yardım et. Oldu çamaşır da yıkasın elinde adam.
Yok, çamaşırı makine yıkıyor.
Ha bir makine alacak.
Evet.
Evde kalacak evvel bir yenemiyor oğlanları.
Değil mi?
Evde kalacak bir yenemiyor oğlanları.
Standardı yüksek annem.
Ha, havada veremem.
Sen zor mu evlendin anne?
Hayır.
Ya ne? Komşu kızı için atıp tutuyorsun. Konuşması kolay. İlk isteyenim vardınız siz, kendi istediğinizden vardınız.
Hayır. Gör şeyle. Babamız verdi. Biz de vardık.
Siz beğenmemiş miydiniz?
Beğendik.
Şu babam verdi vardım var ya aslında kaç kişi istemiştir de babanız da size soruyordur kızım işte bilmem kimler istiyor varır mısın diye.
He. Tabii sordu.
İstemiyorum baba, ben henüz evlenmeyi düşünmüyorum diyorsunuz istemediğiniz zaman.
Tabii.
İstediğiniz adam istediği zaman he.
Ama bak ben nasıl kurduydum. Babam döve döve verdi beni diyeceksin. <laughs> Sen abi yüksel bildiren dedi. Bak ayıp olur diyor.
Babanız döve döve mi verdi size?
Hayır hayır.
Aman.
Ben öyle diyeyim diyor.
<laughs> Aman aman. Babanız sizi birine vermek istiyor ama siz adamı hiç beğenmiyorsunuz.
He. Hiç beğenmediğimize de varmayız tabii canım.
Yani
Azıcık da kendin seçiyorsun. Evet.
anne baba da onu gözetiyor.
Evet.
Soruyor herhalde bir kızına.
Tabii.
Size anneniz mi sordu şu seni istiyor varcan mı diye?
Tabii annemi sorma. Hayır, halam sordu.
Halanız sordu.
Halamı sordu.
Anne baba yüz göz olmadı mı sizle?
Oldu da tabii halamı koydular.
Halanıza ne ben bunu istiyorum.
Siz bilirsiniz dedim.
Ha, siz bilirsiniz demek. Öğrendin mi şimdi neyim? Kafanı vur. Kızım sen koyun tutmayı biliyor musun, keçi tutmayı hakikaten?
Bilmesem tutmam herhalde.
Yapar mısınız bu işleri yani?
Yapmam.
Peki köylü bir genç istedi sizi ama bu işleri de yapacaksınız. Keçi de sağacaksınız. Ağılı da süpüreceksiniz. Varır mısınız?
Hayır.
Köylü olmayacak yani. Meslek nasıl bir mesleği olsun?
Kendi işi olsun.
Kendi işi.
Evet.
Öyle işçi mişçi de olmasın.
Olmaz.
Ev işlerinde yardım edecek.
Önemli günleri hatırlayacak.
Önemli günleri hatırlayacak. Böyle evlilik yıl dönümüdür, bilmem nedir, doğum günüdür, sevgililer günüdür, kıldır, tüydür, yumaktır.
Evet.
Onları hiç atlamayacak.
Beni bol bol gezdirecek.
Bol bol gezdirecek. Hı hı. Başka?
Bu kadar.
Azıcık da parası olsun.
Olsun.
Arabası da olsun yani.
Yani.
Hatta annesi de uzak bir yerde olsun.
Olsun.
Ve annesiyle oturacak halimiz yok herhalde.
Tabii.
Hı?
Tabii. Oturmayız annesi için.
Ya ne münasebet canım. Defolsun istiyorsa annesi yurt dışında olsa daha iyi yani.
Olur.
Vallahi çok merak ediyorum o arkadaşı. <laughs> Hani şeyden. Bulursan öyle birini merak ediyorum. Numune olarak göstereceğiz inşallah.
Tamam. Düğünümde de sizi çağırırız artık.
İyi, seve seve gelirim. Seve seve.
Tamam.
Ya bu programı yapıyor önemli değil. O damadı görmeye gelirim yani.
Tamam.
Gülüm kolay gelsin.
Sağ olun.
Yaş?
15.
15. Okul?
Ortaokulu bitirdim. Liseye devam etmedim.
Sebep?
Kendim istemedim. Kardeşim okusun dedim. O okudu.
Kızım bu okuma kardeşine <laughs> verilecek bir sıra değil ki bu hani. Abilerin evlilik çağı gelir. Hani tamam ya kardeşim evlensin diye evlilik sırasını verirler ama okul sırayla değil ki yani.
Ya <laughs> işte ben okumadım. O okusun dedim. Okudu. Okuyasım gelmedi.
Okuyasınız gelmedi. Bak bu sağlam bir gerekçe. Niye okumadın? Okuyasım gelmedi. Allah kolaylık versin.
Sağ ol.
Kolay gelsin cümleten. Bak öyle bir arkadaş bulursan muhakkak bekliyorum davetiyeni. Geleceğim teke zortlatması oynayacağım yani. Özel.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.